Herkese merhabalar. Cansu Hanım'la beraberiz. Cansu Hanım'ı 3 gün sonra ameliyat edeceğiz. Burnuna baktığımızda hafif kemerli bir burnu var. İnce yapılı bir burun. Hafif bir kemeri var. Biraz burun ucu geniş. Burun ucu düşüklüğü var. Herhangi bir nefes almasıyla ilgili problemi olmadığını söyledi. Kendisi istediği tarz bir burnu da bize gösterdi. Gerçekçi bir istek olması güzel. Yani oldukça düz bir burun istiyor. Herhangi bir kavis istemiyor. Biz de onun isteği doğrultusunda kendisine bir burun yapmaya çalışacağız. Merhabalar herkese. Cansu Hanım'ın bir 6 gün önce ameliyatını yaptık. Şimdi kontrole geldi. Ameliyattan sonraki ilk görüşmemiz. Az önce tamponunu çektik. Gayet iyi gözüküyor. Şimdi de alçısını kaldıracağız. Şimdi aynayı verelim.
Vallahi iyi gibi. Yani ödemli halini görebilirim.
Tabii, aynen.
İstediğim gibi düz.
Tabii ki ödem var şu anda. Onların geçmesi birazcık zaman alacak.
Yok yok, belli zaten. Allah elinize sağlık.
Ama <laughs>
<laughs> Ben direkt beğenmem herhalde. Çok ödemli değildim ama istediğim gibi vallahi. Ya ödem geçince de istediğim kadar.
tabii.
Teşekkür ederim.
Tamam. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Şeyi sorabilir miyim? Birkaç sorum var benim.
Tabii.
<laughs> Yüzümü artık yıkayıpmamda sıkıntı yok.
Ben şimdi bandaj yapıştıracağım. O bandajla yıkayabilirsiniz, banyo alabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok.
Diğer sorum da gözlük ne kadar süre takılmıyor?
Biz bir yaklaşık 2,5-3 ay kadar çok istemiyoruz gözlük takılmasını. Eğer optik gözlük, lens kullanma, güneş gözlüğü, yani çok kısa süreli böyle hani böyle çok 1-2 saat gibi değil de çok kısa sürelerde, ama ilk orada bir ay falan değil, kullanılabilir kısa süreli.
Zaten kullan.
Ondan sonra 3 aydan sonra rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tamam. Azıcık şurada bir kabuklanma var, bir onu alayım. Birinci hafta sonundaki bantlamasını. Bu bantlamayı yapmamızdaki sebep cilt burun iskeletine iyi bir şekilde otursun, ödemlenmesin, iskeletle cilt arasında herhangi bir kan birikimi olmasın diye. Bir 5-6 gün kadar da bu bantla kalacak hastamız. Daha sonra önümüzdeki hafta gelecek. Bu bandajını da kaldıracağız.
Eğer şehir dışında ya da yurt dışında yaşayan hastalar kendileri de kaldırabiliyor. Bandajları kaldırdıktan sonraki kontrolümüz 1. ayda olacak. Daha sonra 3. ay, 6. ay ve 1. yıl kontrollerimiz oluyor. Daha sonra da ekstra bir problem çıkmadıktan sonra kontrollerimiz bitiyor.